Merhabalar, e, ismim Niyazi Yıldız. 9 yıldır Kırşehir'de sigorta acentem var. Sigorta işine uğraşıyorum. Ailece bu işi yapıyoruz. Deprem sigortası zorunlu doğal afet sigortası diye geçiyor. E, herhangi bir depremde müşterilerimiz e, konutlarında herhangi bir depremde zarar gördüğünde bunları doğal afet kurumundan hazinede toplanan paradan ödeme yapılıyor. Bunlar metrekareyle yapılıyor. Evin e, müşteri deprem sigortası kestirmek istiyorsa TC numarası ve doğru bir adresi gerekiyor. Bu adres koduyla da olabilir. Adresini, metrekaresini doğru bir şekilde kesersek buna ödeme yapar. Çoğu acenteler fiyat uygun çıksın diye metrekaresini düşük kestiği için de müşterimiz Allah korusun bir depremde mağduriyet yaşar, sıkıntı yaşar. Çünkü metrekare küçük olduğu için evin metrekaresi büyük olduğu için fiyatı düşük ödediği için bu geçersiz bir prim oluyor deprem sigortasının yanında konut sigortamız var bu konut sigortası aynı aracın kaskosu gibi isteğe bağlı sigorta ama kesinlikle tüm müşterilerimizin yaptırmasını tavsiye ediyorum çünkü neden bir konut sigortası 300 TL 400 TL fiyat primi çıkıyor bu primin içerisinde teminatların içerisinde yangın var sel var hırsızlık var çilingir var cam kırılması var üçüncü şahısa verilen zararlar var. Bunlar ne oluyor? Allah korusun bir yangın çıktı. Sıçradı, kapıdaki araba yandı. Üçüncü şahıs malıdır bu. Ona bile ödeme yapıyor. Artı içerisinde kombi bakımı var. Bugün kombi bakımı 250 TL. 300 TL yapıyorlar. E sigortamız zaten 300 400 TL. Yılda bir defa kombi bakımımız var. Sigortamız bedavaya geliyor. Müşterimizin hani bilinçlenmesi lazım. Bilgisi yok çoğu müşterimizin bu konu hakkında. İçerisinde halı yıkama teminatı var. Bunlar zaten ücretsiz şekilde yaptığı için sigortamız da uyguna geliyor yani. Ee, herhangi bir, bir de en büyük sıkıntımız şu. E, dört katlı bir bina düşünelim. Üçüncü katındaki komşumuz bilinçli konut sigortası kestiriyor. Ee, i̇kinci kattaki komşumuzun konut sigortası yok. Herhangi bir su baskını olduğunda e, müşterimiz direkt konut sigortasından dosya açıyor. Eksper geliyor, kontrol ediyor. Kimde suç? Üst komşuda. Sel ondan dolayı, su baskını ondan dolayı oluştu. Komşuya rücu ediyor. Komşunun eğer konut sigortası yoksa komşu cebinden ödemek zorunda parayı. Onun için tüm müşterilerimiz konut sigortasını yaptırsa hem kendi aralarında bir sıkıntı yaşamazlar hem de parayı en iyi şekilde ödemesini yapar. Tüm müşterilerimize tavsiye ediyorum kesinlikle konut sigortanızı yaptırın. Çünkü 300 TL primin içerisinde kombi bakımı var halı yıkaması var tekrar söylüyorum uygun geliyor fiyatlar herhangi bir yangın olduğunda kafanız ağrımıyor şimdi herkesin evinde küçük çocuklarımız var şımarıklar yerinde durmuyorlar oyuncağını fırlattılar herhangi bir televizyon kırılmasında kırılma teminatımız var televizyonun en kötü 8 bin 10 bin TL bu kırılma teminatında televizyonun ekranını bile sigortamız kapsıyor ödemesini yapıyor. Bu şekilde kesinlikle tüm müşterilerimize tavsiye ediyorum kesinlikle yaptırmalarını.